Hızır aleyhisselam yüzyıllardır hakkında çok şeyler anlatılan ancak birçok kimsenin merak ettiği, hatta bazı alimlerin bile varlığından şüphe ettikleri bir kişidir. Ancak Kur'an-ı Kerim ve Hadis-i Şeriflerin açıklamaları ışığında bakıldığında Allah-u Teala'nın özel bazı hikmet ve ilimler verdiği biri olduğu anlaşılır. Ayrıca sır alemine vakıf olan birçok alim de onun yaşadığını ve çeşitli vazifeler yaptığını bildirmektedirler. Kehf suresi altmış beşinci ayette nihayet kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş ve tarafımızdan bir ilim öğretmiştik buyurulmaktadır. Tefsir alimleri zikredilen bu zatın Hızır aleyhisselam olduğu üzerinde fikir birliğine varmışlardır. Peki Hızır aleyhisselam insanlara nasıl görünür? Bu konuda söylenebilecek net bir şey yoktur. Zira yardımcı olmak veya sohbet etmek istediği kişiye aksakallı bir piri fani suretinde de görünebilir, tanıdığı bir insan suretinde de, hatta sevmediği bir kişi suretinde bile gelebilir. Eskilerin her geceyi Kadir, her gördüğünü Hızır bilirsen, Kadir gecesine de kavuşursun, Hızır aleyhisselama da sözleri boşa söylenmemiştir.
Onu görmeyi dert edinmiş kimseler bir gün mutlaka onunla karşılaşırlar. Ancak kalpleri Allah'ın kullarına ne kadar sevgi dolu ise, insanlara karşı ne kadar ön yargısız iseler, onu hissetmeleri veya tanımaları da o kadar kolay olur. Dikkat edilmesi gereken bir husus vardır. Karşılaşılan kişinin Hızır aleyhisselam olduğunu yanında veya sonradan anlamış olabiliriz. Ancak aynı kişi ile tekrar karşılaşıldığında yine o olduğu zannedilmemelidir. Zira Hızır aleyhisselam aynı kişi suretini genellikle ikinci kez kullanmaz. Ayrıca kırk gün aksatmadan sabah namazını cemaatle camide eda edenlerin onunla mutlaka karşılaşıp görüşecekleri de Hızır Aleyhisselam'ın sırrına vakıf olanlar tarafından nakledilmiştir. Dikkat edilmesi gereken bir husus vardır. Karşılaşılan kişinin Hızır Aleyhisselam olduğunu yanında veya sonradan anlamış olabiliriz. Ancak aynı kişi ile tekrar karşılaşıldığında yine o olduğu zannedilmemelidir. Zira Hızır Aleyhisselam aynı kişi suretini genellikle ikinci kez kullanmaz. Ayrıca kırk gün aksatmadan sabah namazını cemaatle camide eda edenlerin onunla mutlaka karşılaşıp görüşecekleri de Hızır Aleyhisselam'ın sırrına vakıf olanlar tarafından nakledilmiştir. Hızır Aleyhisselam bazen darda kalanlara yardım etmek için, bazen de Allah'ın ledun ilmi öğrenen sevgili kullarına ilim öğretmek için gider ve kendisine bildirilen kimseler ile beraber olup onların nasiplenmesine vesile olur.
Birçok yaşanmış hadiseyi göz önüne aldığımızda Hızır aleyhisselam ile beraberken onun gerçek kimliğini bilerek onunla beraber olan kişi sayısı yok denecek kadar azdır. Ancak ona her daim dualarında yer veren ve onunla karşılaşacağı anı hep tetikte bekleyen bazı Allah dostları bu lütfa nail olurlar ve onun gerçek kimliğini bilerek istifade ederler. Takdiri ilahidir ki çoğunlukla karşılaştıkları kişinin Hızır aleyhisselam olduğunu fark ettiklerinde o çoktan sırra karışıp uzaklaşmış olur. Zira beraberken genellikle ağır bir gaflet olur ve o olduğunu aklımıza bile getiremeyebiliriz. Aslında önemli olan onunla karşılaşmış ve ondan nasiplenmiş olmaktır. Ancak elbette gönlümüz bunu bilerek yaşamaktan yanadır. Bunun yollarından biri kalbi her zaman temiz tutmaktır. Çünkü Hızır aleyhisselam ile karşılaşıldığında kalpte mutlaka bazı farklı duygular olacaktır. Kalbini dinlemeyi bilen ve bu şifreyi çözenler de bu nimetten bilerek faydalanma imkanına kavuşacaklardır. Sultan ikinci. Mahmud Han zamanında yaşlı bir kadıncağız duymuş ki Hazreti Hızır her gün yatsı namazında yeni camide görülürmüş. Kendisi de zaten Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi öteden beri çok istermiş. Duyduğu söz üstüne ertesi gün kocasına durumu bildirip ondan izin alarak yatsı namazına yeni camiye gitmiş. Namaz çıkışında avluda bir kenara çekilmiş ve başlamış çıkanlara dikkatli dikkatli bakmaya. O pür dikkat çıkanları takip ederken karşısında bir yaşlı amca çıka gelmiş. Neye bakarsın hatun? Dediler ki bu camide her gece Hızır aleyhisselam görünürmüş. Onu görmeye geldim.
Peki onu görsen nasıl tanıyacaksın? Bilemem ki. O zaman buradan geçse sen onu tanıyamazsın. Doğru, nasıl da akıl edemedim. Bak öyleyse sana onu nasıl tanıyacağını öğreteyim demiş yaşlı amca. Kadıncağız da olur. Arkamdaki camiyi görüyor musun? Evet. Işıklarına bak. Söndü mü şimdi? Evet, söndü. Şimdi bir daha bak. Işıklar tekrar yandı mı? Baktım. Evet, evet şimdi de yandı. Peki öyleyse işte aynı böyle arkasında duran caminin ışıklarının olduğu yerden kıpırdamadan yakıp söndüren birisini görürsen işte o Hızır'dır. Doğru mu? Doğru. Hay Allah razı olsun demiş kadıncağız ve kadın beklemeye devam etmiş. Fakat tabii herkes dağıldığı halde tarife uygun kimse çıkmamış. Bizimki de mahzun eve dönmüş. Kocası sormuş. Gördün mü Hızır Aleyhisselam'ı? Kadıncağız yok, göremedim. Kocası üzgün bir şekilde vah vah demiş. Kadıncağız da kocasına olsun göremedim ama nasıl görülür çok iyi öğrendim. Ramazan, Cuma günü, Cuma vakti, cami, cemaat tek tük camiye girmekte. İmam kürsüde girenlerin arasında o Hızır, Hızır aleyhisselam da genç ihtiyar arasında onlardan biri gibi gidiyor, bir köşeye oturuyor, kürsüde imam sohbete başlıyor. Hızır aleyhisselamın yanına kırklarında bir adam gelip oturuyor. Cami yavaş yavaş dolmakta. Adam bir müddet sonra uyuklar bir vaziyette sallanıyor. Ha uyudu, ha uyuyacak. Hızır aleyhisselam adamı dürtüklüyor. Uyuyacaksın der adam. Adamcağız, uyumam beni rahat bırak.
Hızır aleyhisselam ses etmez. Ancak ezan okundu okunacak, adam ha uyudu ha uyuyacak. Bir daha dürtükleyerek uyuyacaksın dedim der. Adamcağız, ben de sana uyumam, beni rahat bırak dedim. Rahat bırak beni. Rahat bırak yoksa Hızır olduğunu söylerim, buradan çıkamazsın. Bu kalabalık sakalında bir tel bırakmaz. Hızır aleyhisselam susar ve gözlerini kapar. Boynunu büker, Allah-u Teala'ya yönelerek, Ya Rabbi, bu nasıl iştir? Bu kulun benim kim olduğumu bildi. Bu nasıl iştir ki bendeki listede bunun ismi yok? Ve Allah-u Teala'dan cevap gelir. Sana verilen listede beni sevenlerin isimleri vardı. O ise benim sevdiklerimdendir. Rabbimizin sevdiği kul olmanız dileğiyle geldik yine bir videonun daha sonuna. Anlatımda ve yapımda bir kusurumuz olduysa af ola. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.